Günaydın. E, bugünkü dersimiz duvar yogası. E, hem duvar destek aldığımız bir alan açacak bize, hem de bedenin e, günlük e, alışkanlıkları dışında bir şey yapmayı araştıracağız ki biliyorsunuz yeni bir şeyler yapıyor olmak, yeni bir şeyler denemek hem zihinde hem bedende e, şifayı oluşturuyor. E, yeni nöronlar oluşuyor der hocalar. E, ancak ne yapıyorsak yapalım, önce biliyorsunuz rahat bir oturma pozisyonu, omurga açık, göğüs kafesi geniş ve derin nefes al. Nefes verirken, gözlerini kapatırken tüm dikkatini bedenine ver. Oturma kemiklerinden yukarıya doğru omurga uzarken göğüs kafesin açık. Kulaklar omuzlardan uzaklaşırken yukarıdan aşağıya doğru da gevşekliğe bir davet sun. Önce göz kapakların, kaşlar, alın gevşesin. Yanaklar, dudaklar, dil, küçük dil gevşesin. Gevşeklik omuzlardan dirseklere, dirseklerden bileklere, parmak uçlarına kadar ulaşsın. Dikkatini sırtına verdiğinde sırtından aşağıya doğru kalça kasların, kasıklar, karın kasların, bacaklar, ayak parmaklarına kadar gevşesin. Ve tamamen gevşediğinin farkındalığı içinde olduğunda dikkatini nefesine ver. Ve nefesinin de bu gevşekliğe eşlik edip etmediğini araştır. Bak bakalım nefesin de bedeninin gevşekliğinle uyum içinde mi? Ve burada bir kare nefes çalışması yapacağız bugün. Kare nefes için nefese başlamadan biraz daha anda kalmaya, biraz daha burada matın üstünde olmaya niyet ederek duyularını aç ve dışarıdan gelen tüm, tüm verileri ve bu verilerin sende yarattığı hisleri fark etmeyi araştır. Önce sesleri duy. Hem şu an kameradan gelen sesleri, hem bulunduğun ortamdaki sesleri ayrı ayrı fark etmeyi araştır. Odanın ısısını fark et. Burnuna gelen kokuları fark et.
Bedenin zeminle temasını, üst bedeninin havayla temasını fark et. Ağzındaki tadı hatırla. Ve şu an zihninden geçmekte olan düşünceyi. Ve anda olan ne varsa hepsiyle birlikte kalabilmeyi araştır birkaç dakika. Dikkatini tekrar nefesine yönlendir. Ve önce nefesini boşalt. Ve birlikte başla. Al nefes iki, üç, dört. Ver nefes iki, üç, dört. Al nefes iki, üç, dört. Ver nefes iki, üç, dört ve al. dört, ver. dört. Al nefes iki, üç, dört. Tut nefes iki, üç, dört. Ver nefes iki, üç, dört. Al nefes iki, üç, dört. Tut nefes iki, üç, dört. Ver nefes iki, üç, dört ve al. dört. Tut. dört. Ver. dört. Al nefes iki, üç, dört. Ver nefes iki, üç, dört. Sıfır nefes bekle. üç, dört. Al nefes iki, üç, dört. Ver nefes iki, üç, dört. Sıfır nefes bekle. üç, dört ve al. dört. Ver. dört. Bekle. Son tur. Al nefes iki, üç, dört. Tut nefes iki, üç, dört. Ver nefes iki, üç, dört. Sıfır nefes bekle. üç, dört ve al nefes iki, üç, dört. Tut nefes iki, üç, dört. Ver nefes iki, üç, dört. Sıfır nefes bekle. üç, dört ve son kez al.
Dört, tut. Dört, ver. Dört, bekle. Dört. Ne zamanki nefesini bitirdin? Yavaşça, hala gözlerin kapalı olabilir. Çeneni göğüs kafesine doğru çekerek omurgayı rahatlat. İyice aç göğüs kafesini. Ve nefes alırken oturma kemiklerinden öne doğru uza, genişlesin göğüs kafesi. Nefes verirken tekrar kamburlaş, iyice iyice çek içeriye. Ve nefes alırken oturma kemiklerinden ense köküne kadar uza. Ver nefes. Al nefes. Ve ne zaman ki nefes verdin, şimdi nefes alırken sağ omuzunla sol dizine doğru uza, iyice açılsın sırtın. Al nefes verirken sağ dize doğru sol omuzunla uza. Al nefes ortada. Ver nefes, sağ omuzun sol dize yaklaşsın iyice. Al nefes verirken sol omuzun sağ dize yaklaşsın iyice. Ve ne zaman ki nefes aldın, bunu dairesel döngülere dönüştür. Başını bırak, göğüs kafesini aç. Bu dairenin içinde bir daire, bir nefes alışverişle eşitlenecek şekilde döngünü tamamla. Ve tersten iki yana doğru gidebileceğin en uç noktalara giderek, açabildiğin kadar göğüs kafesini, omurganı açarak ve ne zaman ki tamamladın, başın önde, yavaş yavaş göğüs kafesini aç. Omuzlar kalçalarla hizaya geldiğinde uzasın omurganı gökyüzüne. Nefes verirken bırak yeryüzüne. Nefes alırken açıl iyice iyice ve nefes verirken bırak. Burada bir burgumuzu da yapalım. Ne zaman ki nefes aldın, göğüs kafesini açık, oturma kemiklerinden parmak uçlarına uzadın. Gövdeni sola doğru çevir. Sağ elin sol dizinde, sol elin iyice sağ kalçaya doğru yakınlaşsın. Omurgayı uzat, nefes al. Nefes verirken sadece başını çevir. Sağ omuzdan bak. Boyun da bir rahatlasın. Tekrar soldan bak. Nefes al, yukarı uza. Oturma kemiklerine köklen, parmaklarınla uza, nefes ver, dön. Sağ elini sol kalçana doğru iyice omurgayı yukarıya doğru uzat. Al nefes. Verirken sadece başını çevir. Nefes al, nefes ver.
Ve tekrar nefes al. Uza. Nefes verirken gel. Oturma kemiklerini geriye gönder. Göğüs kafesini aç. Avuçlarla öne doğru uza. Özellikle sabah kalktığımızda katılaşmış bedeni açmak için çok güzel geliyor bu asanalar. Oturma kemiklerini gönder. Omurgayı uzat iyice. Ve nefes al. Nefes verirken gel tekrar sol dize doğru. Parmak uçlarındasın. İyice gövdenin sağ yanını aç. Baş omurganın hizasında. Göğüs kafesin açık. Al nefes verirken ortaya gel. Tekrar nefes al. Verirken sağ dize gel. Omurgayı iyice iyice uzat. Nefes al. Baş omurganın hizasında. Sol kasığından omuz, e, sol e, omuza kadar uzasın. İyice nefes al. Gel. Bak bakalım biraz daha uzadı mı? Olduğumuz duvara, tabii ben dersin başında duvar yogası dedim de sırtınızı bir duvara dayayın demedim. E, şimdi olduğunuz mekanda oturma kemikleriniz duvara yaklaşırken kürek kemikleriniz de duvarda. Ve bakın bel e, duvardan uzakta kalsın. Burada şimdi bunu ayakta yapacağız. Onun için gövdeyi bir hazırlayın burada. E, sandalye pozisyonu duvarda deneyimleyeceğiz. Onun için bir sırtın, yani e, oturma kemiklerinizin arkası ve sırt kaslarınızın duvarla temasını hissedin. Kalçanın arkası, sırt, kürek kemiklerinizin duvarla teması. Ve bakın bakalım başınız da geriye doğru gidebiliyor mu? Biraz zor. Buradan yavaşça ayağa kalkın. Ve şimdi sandalye duruşunu duvarda yapacağız. Biliyorsunuz bunlar için duvardan kendi ayağımızla bir ayak öne geliyoruz. Nefes alırken kalçayı duvara yasla. Aynı biraz önceki gibi kürek kemiklerini duvara yasla. Ve başım bu sefer duvara değiyor. Çünkü bir ara koydum duvarla kendi bedenin arasına. Ve buradan da kolları yukarıya kaldır. Uza yukarıya. Kalçayı biraz daha aşağı indirirken üst bacaklardaki hisleri fark et. Sadece duvarla ilişkisi olan alan, kuyruk sokumu, kürek kemikleri, kafatası ve ellerin ucu. Nasıl geliyor burada kalmak? Üst bacak kaslarındaki gücü fark et. Ve uza.
İyice nefes alırken yavaş yavaş gövdeyi kaldır. Kolları bırak. Şimdi yanları açacağız. Gene ayağımız duvardan bir ayak önde. Kalçalar öne doğru paralel. Kollar gövdenin yanında. Nefes al. Verirken sola doğru dön ve dayandığın duvarı iktir. İyice aç. Uzaklaş duvardan. Açıl, açıl, açıl. Nefes al. Nefes ver. Al nefes. Dön. Ayaklar hafif kıpırdamış ise düzelt. Karın kaslarını içeriye çek. Tekrar sırtını aç. Al nefes, sağa dön. Ellerini duvara iktir, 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 iktir. Uzaklaşsın bedenin. Sırtındaki rotasyonu hisset. Ve hangi alanda iyi geliyor sana fark et. Al nefes, dön. Yavaşça kolları bırak. Biraz rahatla, gevşe. Ve yan döneceğiz. Gene ayağın bir ayak duvardan uzak, topuklarını getir ve sağa doğru dön. Sırtın dik. Nefes al. Sağ kolunu omuz hizasında duvara yasla. Sol kolunu yukarıdan kaldır. Ve yetişebiliyorsa sağ eline yetişip kendini iyice duvardan uzaklaştırmayı araştır. Sol ayak tabanından sol avucuna kadar gövden iyice açılsın. Nefes al, nefes ver. Nasıl hissediyor bedenin fark et. Nefes al, sol kolu kaldır, bırak. İndir. Ve aynı şekilde şimdi ayaklar duvardan bir ayak öne ve buradan gövdeni çevir sola. Ayaklar paralel, omurga hizasında. Sol dirseğin omuzunla hizada. Nefes alırken sağ kolunu kaldır ve yavaş yavaş sola doğru gel. Gövdenin sağ yanını aç iyice, iyice, iyice iktir gövdeni, iyice uzasın omurga. Nefes al, nefes ver. Al nefes, yavaşça dön. Nefes ver, gel. Bekle. Şimdi duvarda uzamayı yapacağız. Hem omurgayı açıp hem sırtı genişletip hem boynun arkasını rahatlatacağımız biraz. Duvardan ne kadar uzaklaşacağız? Bir bakın.
Nefes alırken yukarıya uzayıp nefes verirken öne doğru geldiğinizde avuçlarınızın değdiği yerle ayak tabanlarınızın değdiği yer arasında aşağı yukarı doksan derecelik bir açı oluyor mu? Bir bakın. Bunun e, işareti de arka bacak kaslarınızdaki açılma. Şimdi nefes alırken iyice uzaklaşın duvardan. Yani duvarı iktirmeye devam edin. Göğüs kafesinizi açın. Eller çok yakın olmasın ki göğüs kafesi genişlesin. Ve önce başınızı bırakın. Boynun arkası da iyice açılsın. İktirin duvarı, uzasın omurga. Nefes alıp verin. Şimdi adım adım aşağı ineceğiz. Nefes alırken iyice uza. Nefes verirken bir avuç aşağıya gel. Bir avuç aşağıya gelip iktirdiğinde neler değişiyor bedeninde bak. Kalçadaki, arka bacak kaslarında, sırtında neler değişiyor fark et. Baş hep aşağıda. Nefes alırken omurgayı uzat. Nefes verirken bir el daha in. Ve uzasın omurga. İyice, iyice, iyice açılsın. Nefes al ver. Ve her seferinde arka bacak kaslarında, kalçanda, omurganda neler değişiyor fark et. Ve sınırlarını araştır. Acaba bir el daha indiğinde hissin nasıl? Hala uzamaya devam ediyor musun? Omurgan iyice açılırken, arka bacak kasların uzarken. Nefes al. Bak bakalım. Buradan artık yavaşça aşağı bakana gelmek üzere omurgayı uzat. Nefes al ver. Nefes alırken dizlerini yere koy. Oturma pozisyonuna gel. Bitti mi duvar yogası? Hayır. Ne yapacağız? Yüzü koyun yaptık. Eller sanki sfenkse yerleşir gibi. Önce dirsek, e, dirseklerle omuzların hizasını bulun. Sfenkse yerleşin. Sfenkse biliyorsunuz ayakların ön yüzü yere köklü, kuyruk sokumu yere iyice, yani pubik kemiği yere basık, omuzlar arkada. Ve şimdi duvara tırmanacağız. Nefes alırken bak bakalım yavaş yavaş nereye kadar gidiyorsun? Ve burada asıl. Şimdi bırak başını aşağıya. İyice koltuk altı kasların açılsın. Omurga uzasın. Nefes al, nefes ver.
Ve nefes alırken bak bakalım ne kadar kaldırabiliyorsun gövdeyi. Birkaç kez bunu tekrar edelim. Ver. Al. Ver. Aç. Ver. Son kez. Ver. Yavaş yavaş kolları indir. Gel sfense. Omurgayı uzat. Al nefes. Verirken parmaklar gelirken göğüs kafesine, göğüs kafesini aç. Dört ayağa gel. Oturmuş pozisyonuna yerleş. Peki bir adım daha ilerisi ne olabilir? Burada camel pozu yapmak. Dizlerini yerleştir. Parmakları tak. Omurgayı uzat. Şimdi nefes alırken burada gönder sağ elini. Gönder sol elini. Dizler göğüs kafesine yakın. Göğüs kafesine aç. Nefes al. Nefes ver. Al nefes. Dön. Yavaşça gel. Bitti mi? Hayır. Dinlendirelim şimdi. Biliyorsunuz, şşt, kalçayı yapıştırdık. İyice sıfırladık. Nefes alırken yukarıya açtık. Göğüs kafesimiz geniş. Kuyruk sokumu iyice duvara yakın. Nefes al. Bırak bedenin tüm sıvısı, tüm kasları aşağıya doğru aksın. Nefes al, ver. Burada kendine zaman tanı. Burası biliyorsunuz hem dinlenmek için çok güzel, hem rahat. Nefes özgür. Burada ne kadar kalacağını sen ayarla. Ve biraz daha ileriye gitmek istiyorsan eğer, bak bakalım nefes alırken duvardan destek alarak bacakların ne kadar açılabilir? Gönder sağ ayağını. Sol kalçan yerde. Nefes al, nefes ver. Nefes alırken çek. Nefes verirken sol. Burada da ne kadar kalacağını sen ayarla. İstersen burada kendine zaman tanı. Hem bir ters duruş olduğu için akşam saatlerinde yapmayı deneyebilirsin. Ya da gövdeni biraz daha açmak için. Nefes alırken, nefes verirken yavaşça gel.
Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Bugünkü dersimizi gördüğünüz gibi Minnoş'la beraber yaptık. Size birlikte güzel bir gün dileyeceğiz. Ve bugünkü ders. Bugünkü dersi yapmamıza olanak sağlayan tüm koşullara, aldığımız her nefese ve her nefeste bize sunulan yaşama sonsuz teşekkürlerimizle namaste.